Bu koku da ne böyle? Saavi, ne yapıyorsun kızım? Bütün ev nasıl da kötü kokmuş, duymadın mı?
Evet Udi, şey, Bay Dalmia'nın bilek kemiğinde çatlak varmış. Doktor iyileşmesinin iki hafta süreceğini söyledi. İki hafta boyunca canı yanacak. Bu yüzden ona Ayurveda merhemi yapıyorum. Eminim ona da çok iyi gelecek. Birçok insan onunla iyileşti.
Bu çiçekler, yapraklar, şifalı bitkiler, Ayurveda mağazasında bile bulamazsın bunları canım.
Hatta dayım bile. Ayurveda mağazasında her şeyi bulamazsın zaten. Hepsini yakındaki ormandan topladım.
Yakındaki ormandan mı?
Hı hı.
Bildiğim kadarıyla o ormanda yol yok.
Var. Belli bir mesafeyi yürüyorsun. Çalılıkları geçtim, çayırlıkta otların olduğu yere vardım ve hepsini topladım.
Harika. Saavi, lütfen Nityam'ın yanına gitmeden önce banyo yap.
Hı?
Bütün kıyafetlerini değiştir. Yoksa bu merhemi bileğine sürmeden önce senin yüzüne sürebilir. Çok kötü bir kokusu var.
<sighs> Sonunda bitti. Şimdi sırada bu merhemi Bay Dalmia'nın bileğine sürmek var. <sighs> Ne giysem acaba? Bugün merhem sürmek için Bay Dalmia'nın ofisine gideceğim. Bu yüzden yeni ve güzel bir kıyafet giymeliyim. Evet. Bu? Hayır. Beni bu kıyafetle görürse bana mutlaka şöyle der. Saavi Goyal, bu elbiseyle bir domatese benzemişsin. Hmm. Bu? Rengi çok güzelmiş. Bay Dalmia?
Evet yeşil biber. Konuşmalarını duydum da çok kaba.
Yine de bu güzel değil mi? Tamam.
Peki bu?
Hayır. Reddedildi.
Peki ya bu nasıl?
Biraz sıradan.
Bence bunu kesinlikle beğeneceksin. Hayır mı? Ama... Aa, <laughs> anladım. Senin en sevdiğin renk. Öyle değil mi? Bunu biliyorum. Hmm. İşte bu değil mi? Tamam. Bunu biliyordum. Bunu kesinlikle beğeneceğini biliyordum. Bu senin... Savi Goyal. İyi ama sen ne zamandan beri Bay Çok Bilmiş'in kıyafetlerini beğenip beğenmediğini dert etmeye başladın? Aptal kız.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.